Merhaba arkadaşlar, ilk videomuz tam bir felaketti. Ee, yine araçlar gelmiş, o yüzden bir yükleme oldu. Biz de onun yüklenmesini beklerken yanlışlıkla başlatmışız. Her neyse, konuyu dağıtmayalım. Bugün ne yapacaktık bugün Ertuğ? Ha, bu arada yanında Ertuğ var.
Araba tanı.
Ee, araba tanıtımı yapacaktık Ertuğ. Başka ne yapacaktık?
Başka ben ne hatırlamıyorum ki.
Bir insan nasıl trollenir? Ee, iki bilgi yapacaktık. Bir de şeyler yapacaktık. Şöyle. Neyse, bu kadar yeter bize.
E şimdi biz başlayalım.
Aklımıza gelirse yaparız.
E şimdi biz başlayalım hemen.
Şimdi artık ne yapacaktık? İlk olarak ne yapalım?
Araba tanıtacağız.
İlk olarak araba mı tanıtalım?
Yeni araçlar. Yeniymiş. Mini Cooper. Oo.
Mini Cooper yeni gelmiş arkadaşlar. Mini Cooper böyle berbat. Çok, çok yavaş gidiyor. Ben baktım ona bir ara.
Bu da güzel.
Oo, Ertuğ tam senlik.
Oo. Hem de nasıl ya? İki çizgili.
Yani tam senlik diyorum ya.
Motorun sesine bir bak bakayım bir.
Yok yok. Sonra gezeceğiz hepsini.
Porsche.
Oo lan bu Nissan'a benziyor.
Ha, Porsche bu ara. Ben bir oyuna gördüm.
Bence. Oo kanka.
Oo.
Süper.
Bu da benlik.
Lamborghini.
M S T. Oo, dünyada yedi tane var bundan.
Oo.
Dünyada yedi tane var. Dünyada yedi tane var bundan.
Evet. Ya ona benziyor. Dünyada bir tane olan bir araca benziyor.
Bu zor günümde istedim ki sen gelesin yar. Gelip de bu halımı göresin.
Kaç basıyor?
Elimi tutasın, sevdiğim diyesin.
Oh, az basıyor ama. Kırılıyor mu?
İstedim ki sen gelesin.
Bazı araçlar kırılmıyor arkadaşlar.
Bazıları kırılıyor. Kırılır. Bırakın bu aracı. Basmayın.
Aa. Arkadaşlar e, üzgünüz. E, arabanın sesi yüzünden ve radyo yüzünden bazı sorunlar yaşadık.
Damar F M, jilet gibi, jilet gibi radyo.
Şimdi bazı araçlar kırılıyor, bazı araçlar kırılmıyor. M T A'da sesi sıfır yapıyorum bu arada arkadaşlar. Çünkü e, arabanın, arabanın sesi mi, bizim sesimiz mi geliyor onu anlamıyor sistem.
Medcezir.
Her neyse arkadaşlar, biz e, araba tanıtımına devam edelim.
Ford G T. O, bu benlik değil.
O
Bu değil.
ya aslında biraz senlik.
Ya. Oha, eziyorlar.
Anne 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 anne.
Allah.
Aç, özür dilerim abi, özür dilerim abi. Biz video çekiyoruz abi.
<laughs> Sen o üstü açık. Bu tam benlik.
Oo, İçinde şey var, e, tablet var, bilgisayar var.
Bu tam benlik.
Bakalım nasıl bir şeymiş. Oo.
Kaçmanı mı sağlar yoksa bir hortuma dönüşüp içine mi
Oo.
Oo, ne hızlı gittiği daha belli.
çeker ağır ağır?
Arkadaşlar biz bir e, şey yapalım.
Dur yapalım şu yani.
Hayır hayır.
Çıkışı bulamadım.
Tur yapabilmek için e, havaalanına gidelim.
Döndüm dolaştım, yanında buldum kendimi pamuk kadının. Ne olur
Kanka
Tek tek falan
anla
dur ben gideyim be.
ya.
pamuk kadın. Dedi ki cevap kendi içinde pamuk kadın.
Ya hadi ama ya. Biz çekeceğiz mi?
Bu benim favori aracım olabilir.
Benim de. Bakalım kaç basıyormuş.
Oo, yüz altmış. İyi mi?
yüz elli. yüz elli basıyor. Kırılıyor mu acaba? Kırılmayan arabaları severim bilirsin Ertuğ. Bak kesin kırılmıyor, kesin kırılmıyor, kesin kırılmıyor, kırılmadı.
Ben Yes be. Hadi devam. Aston Martin.
Aston Martin klasik klasik.
Klasik.
Ee, yok bunlar vardı, ben gözlemiştim bu adam. Ya, ya adamım ya. Niye ateş ediyorsun şimdi kardeşim?
Bas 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 bas.
Ben sana ne yaptım? Uzak yere Türkiye'de insanların huzuruna ateş etme hakkın var mı?
Ne yok.
Bence de. Ama bunlar ediyor. Demek ki varmış.
Ya edepsizler.
Ben de büyüyünce yapacağım o zaman. Neyse arkadaşlar, bunlar var. Bizim yeni şey favori aracımız bu.
Ben gidebilir miyim kanka? Siyah yapalım şunu, bir modifiye çekelim, bir renk çekelim.
Aynen modifiyeler iyi olabilir. Deneyelim de. Kolor.
Kırmızı, siyah.
Beyaz nasıl olursa.
Of, beyaz daha iyi kanka.
Ooo. Aynen.
Gerek yok.
Olur. Tamam. Oo. Az modifiye var.
Ben evet.
Bakalım bakalım. Al bakalım Erko. Oo, bayağı hissettiyor.
Of.
Al bakalım Erko, deneme sürüşü. Sana. Sana özel.
Bana özel.
Bedava. Deneme sürüşü. Kısa sürüşü.
Olur.
Kısa sürüşü.
Tamam. Kaymak sefer.
Oo.
Fazla kaymaz değil daha doğrusu.
Ama çok sert onu da söyleyelim.
Evet, biraz sessiz şu an. Öyle oldu.
Parası verin. Arkadaşlar bu arabanın hiç beyaz herhalde yoktur. Bu araba tamir edilemez.
<laughs> Aynen.
Dönüyor tek tek saatte zaten anca dönüş.
Oo bak araba taklattı mı?
Oha ters döndü. Ters. Aa şey videomuz var. Şey modifiyeler hala çalışıyor.
Ha, aynen lan.
Kay bakalım yerine sen.
Kaydım.
Ha. Şimdi arkadaşlar biri nasıl trolleniyor? Sıra onda değil mi?
Evet.
Bakalım drop var mı? İlk önce onu da göstermek istiyordum ama drop yine yok. Oo.
Ah drop ah.
Jetpack. Bakalım biz.
Ya bu adam bizi tekrar vurur.
Mantıksız. Mantıksız bir zamanımızda biz bu adama yakalanırız.
Arkadaşlar bir sonraki videomuz tek ket. Sonra ne çekeceğimizi hiç bilmiyoruz. Şu anda M T A oynuyoruz. bir nokta dört, onu da hatırlatalım. Geçen videomuzda da söylemiştik. Oluştur diyoruz. Ara, favori ikimizin de favori aracını yaratıyoruz. Kapıyoruz. Kolor diyoruz.
Düşünmeden söndün,
Hile diyoruz.
Hile ver diyoruz.
kalbimi
Geçiyoruz.
Hayır, uçmuyoruz.
serinlettin. Bu defa boyun eğdim.
Uçmuyoruz. Buradaki adamları öldürüyoruz. Bakalım S ikiden silahım var mı benim?
Hangi güvercin atlamış çatıdan, ya da hangi balık denize hesap yapıp akıllıca.
Var ama arabada ateş yok. Bazı serverlerde var arkadaşlar. Siz yani üzülmeyin. Ee,
Bile bile sen bir kahraman, ben bir hikaye, sessiz film gibi.
sizin o istediğiniz serverde olabilir. Bu arada biz Evo Gaming'deyiz. Evo F R altta yazdığı gibi Evo Gaming F R server.
Çaresiz sustum, bugün pamuk kalbinden taşınıyorum.
Devam. Evet. Bak benim Aha.
Bu seni öldürecek.
Lan öldürdü bile.
Aa, nasıl öldürdü? Oh.
Ah ne biçim çıkabilir olan. Arkadaşlar şu anda size ses geliyor olabilir, onu da merak ediyorum doğrusu. Geliyor mu gelmiyor mu? Neyse.
Oluşturalım favori aracımız. Renk yapalım.
Bu sefer daha mantıklı bir şey yap, bir yere gidelim. Yüksek bir yere gidelim.
Aynen.
Tekrar
Yapalım.
yapalım.
Metro F M'de muhteşem sesi ve yorumuyla Sia California Dreaming radyonuzdaydı.
Birazcık dünyanın dağılması bence.
İçinde bulunduğumuz saatin sonlarına iyice yaklaştık. Yeni saati birazdan Major Lazer, D J Snake, Lean On'la açacağız.
Öyle daha güzel işte. Araba ne yapıyor?
Jason Derulo, Wiggle, Chris Jarvis, Kathleen, Sing Loud ve David Guetta Hey Mama duyacağınız isimler arasında.
Evet. Olur.
Öncesinde saatin sonundan Freach'le gidiyoruz.
Neyse bu kadar da.
In These Shadows.
Tekrardan. Flying Car uçan araba demek arkadaşlar. Arabanız bu şekilde uçabilir ve ee,
Diğer yerlerden de yüzebilir falan filan.
yüzebilir. Hızlı yükseğe zıplayabilir falan. Zaten çevirirseniz hızlı yaparsanız anlarsınız.
Falan filan.
Interior'a sakın geçmeyin arkadaşlar. Ee, o bulunduğunuz dünyanın yerini değiştiriyor. Ama arkadaşınızla trollemede bunu da göstereceğim sonra. Bir arkadaşınız varsa ve yanına bindiyseniz Interior'dan göstereyim. Interior diyorsunuz. Herhangi bir yer seçiyorsunuz rastgele. Ve sizi başka bir e, tüm map'i yok ediyor. Herhangi bir tanesini. Yani tüm serveri yok ediyor. Hiçbir şey göremiyorsunuz. Hiçbir şey yok dünyada. Oluyor. Yok oluyor her şey. Bir de yağmur yağıyor.
Bir de geri dönmek için bekleyin lütfen. Bu arada yükleniyor, yükleniyor. Geri dönmek için arkadaşlar, geri dönmek için şuna tıklıyorsunuz. En üstteki. Bu şekilde e, arkadaşınızı trolleyebiliyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz? Şimdi rastgele bir yere tıklıyorsunuz. Daha sonra arabadan atlıyorsunuz. Arkadaşınız arabadaysa tabii. Arabada değilse arkadaşınız o dünyada kalıyor. Siz arabadan atlayınca arkadaşınız sürekli o dünyada kalıyor. Sonra siz böyle trolleyince veya tıkladığınız yere, dünyaya, mesela dünyaya tekrar gelip onu kurtarana kadar orada kalacaktır veya serveri kapıyı seçin. Arkadaşlarınızı trollemenin yollar, yollarından biri budur. İkincisi, üç tane iki tane üç, üç oldu. Hadi. Size özel üç yaptım. Arkadaşınızı trollemenin yollarından biri. Arkadaşınızı trollemenin yollarından biri. Ee, örneğin arkadaşlar, bir arkadaşınız veya bir size sataşmış olan ve intikam almak istediğiniz biri
Coca-Cola kapakları alışverişlerinizde kazandırıyor. İki yeşil kapak getirin, bakkal ve market alışverişlerinizde bir buçuk lira olarak kullanın.
geldi, geldi sizi öldürdü. Siz o yerdeyse ne yaparsınız?
Şimdi tüm iki buçuk litrelik Coca-Cola, Coca-Cola Zero, Fanta ve Sprite kapaklarında. Ayrıntılı bilgi Coca-Cola nokta com nokta tr'de.
O öldürdüğü yerinde ne yaparsınız? İlk önce yaparsınız ve daha sonra ezersiniz.
Bugün çok çalıştınız. Bu sıcakta oraya buraya koşturdunuz. Çok ter döktünüz.
Sürekli ezersiniz, ezersiniz ve ezersiniz, ezersiniz ve ezersiniz ve onu gıcık edersiniz.
Ve artık eve varmak üzeresiniz. Peki sizi evde kim karşılasın istersiniz?
Kucağımda çiçeklerle Mehmet.
Sinir edersiniz
Arkadaşlarım.
Köpeğim Fifi.
falan filan. <laughs>
Ya beni buz gibi bir ev karşılasın yeter. Öldük burada sıcaktan.
Bosch sizin için Wi-Fi özellikli uzaktan kontrollü klimayı üretti.
Ee, neyse. Yollarından üç en güzeli birinciydi bence.
Nerede olursanız olun telefon bağlantısıyla dışarıdan Bosch klimayı çalıştırın, evde sizi istediğiniz hava karşılasın.
Değil mi?
Bosch, yaşam için teknoloji.
Arkadaşınız motosikletteyse ve kötü bir serverdeyse biz, mantıksız bir
Bir reklam.
Saat on yedi.
serverdeyseniz,
beş yıl garantili Vestel klimalarla serinlemenin tam zamanı.
ee, şey yapabilirsiniz.
Siz de Vestelle'nin tam on kat daha sağlıklı havayla ferahlayın.
Onu güzel bir şekilde nişan alabilirsiniz.
Türkiye besleniyor. Türkiye besleniyor.
Motosiklettedir.
Bu programda
Ürün yerleştirme yapılmaktadır.
Ve son yolu. Yok oluyor.
Eğlencenin tadına var.
Evet.
Mentos ye, ferah kal.
Arabada e, silahlı Olursanız
Mentos hava durumunu sunar.
Yurdumuzun doğu kesimleri aşırı sıcakların etkisinde kalırken batı bölgelerde ise sıcaklıklar hala ortalamanın altında.
ee, arabada silah alamıyorsanız motosiklette genelde silah alırsınız ve ateş edersiniz.
Marmara'da yağmur, Ege'de kuvvetli rüzgarlar havayı serinletiyor. Akdeniz az bulutlu, nem oranı yüksek, İç Anadolu parçalı bulutlu, Karadeniz'de de yer yer yağışlar sürüyor.
Tabi motosikletsiz kullanmıyorsanız. Bir de arkadaşınızı korkutmanın yolları efendim.
İstanbul'un bazı ilçelerinde cumartesi günü de kısa süreli yağmur görülecek yirmi beş, Ankara'da yağış kesiliyor yirmi yedi derece, başkentte salıdan itibaren sıcak günler başlıyor.
Bu trolleme değil, korkutma. Şimdi şurada arabalarımın
İzmir'de hafta sonu sıcaklık otuz derece olacak ancak rüzgar kuvvetli ve serin esecek.
O polis işaretinin olduğu yere park ettim. Ayı cezaevinde görevli.
Bursa'da kısa süreli yağış görülebilir yirmi beş, Antalya güneşli otuz üç derece.
B C M'nin en güzel yanlarından biri. Özgür. Bir de arkadaşlar flash laser yazdığınızda de bak kim geldi kim geldi bir öldü.
Öldü.
Neyse biz gidelim. Ee, jetpack'imizi alalım. Arkadaşınızı korkutmanın yollarından biri. Evet. T diyorsunuz. Flash koyuyorsunuz. Laser yazıyorsunuz. Enter'a basıyorsunuz. Orada kırmızı yazıyla laser off yazısı belirdi. Şimdi aynı şeyi tekrar uyguluyorsunuz. Flash laser yazıyorsunuz. Enter diyorsunuz. Orada kırmızı yazıyla laser on yazısı belirdi.
Daha sonra bir silah.
Daha sonra herhangi bir silah alıyorsunuz ve tuttuğunuzda kırmızı bir lazer gözüküyor. Neon lambalara benziyor. Lazer. Arkadaşınızı bu şekilde tabanca tutarak korkutabilirsiniz. Vurabilirsiniz. Arkadaşlar söyleyeceklerimiz bu kadar. Sıraya gel, sırada geldi her zamanki gibi oynamaya. Bunları yapmaya. Araba tanıtımlarından ilk önce arabamızı alıyoruz. Enter diyoruz. Eskades modifiye demek. Modifiyemizi yapmıyoruz. Bu arada modifiye yapmasak yeteceğiz artık.
Aynen.
Neyse bu kadar. Oynayacağız artık, oynayacağız. Ben ne dediğimin hiçbirini anlamıyorum. Tek neden sesli söylediğimde anlamıyorum. Söyleyeceksen herkesin önünde söyle. Şimdi arkadaşlar bak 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 burada kimler varmış. Bu bize sataşan adam değil mi Ertuğ?
Oo, bakıyorum. O herhalde.
Oy o. Üstelik yanında biriyle.
Bu mu bu bu.
Aha. Ne oldu, sıkmadı mı? A sıkmadı mı? A sıkmadı mı? A sıkmadı mı? Ezerek öldürme yolunu göstermiştim size. Ezdik, öldürdük. Şimdi silahı benden daha iyi kullanan biri var. Ertuğ. Silahı benden daha iyi kullandığı için ve daha güzel bir silah aldığım için şu anda şu turuncu adamı, şu ezdiğim ama öldüremediğim adamı o öldürecek mi? Onu merak ediyorum.
Çatıya
Evet, bak biz de çatıya gidiyoruz.
Jetpack zamanı.
Şimdi Ertuğ, ilk önce ben birkaç ateş etmek istiyorum. Sonrasında sen de diyorum.
Ben de.
Korumalı bölgeye girdik arkadaşım. O yüzden ateş edemeyiz.
Tabii koltuğu için.
Kaçtı.
Aa bak geliyor turunculu turunculu.
Aha bir adam geldi. Al bakalım Ertuğ.
Biraz kayar mısın?
Tabii. Sana yer bile verdim. Arabayı patlatsam daha iyi olur. O kadar uzaktan vurmasaydım ben. Fazla boşuna gitme. Ertuğ boş ver. Başka bir adam bunlar. Artık kayar mısın? Ver bakayım şunu.
Dur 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 dur.
Aha öldü. Silahla trolleme yolu. Lazerle korkutma yolu da budur. Lazerle korkutma yolu da yaptık. Bir de neydi? Sırada ne vardı?
Arkadaşımızın bir trolleme yolu vardı. O dünyadan çıkıptı.
İşte neydi? Çık. Ne?
O dünyadan çıktı, akşam akşam falan filan işte.
Ha evet. Doğru. İlk önce rastgele biriniz, birinde denemek istiyorsanız ilk önce birine ışınlanın. Arabada olan biri olsa iyi olur. Eren sen. Arabada mı? Değil. Al sana Eren sen.
Evet sen.
Eren senin olacağı yer. Evoray. Olmadı. Olmadı. Bazılarında olmuyor arkadaşlar. Çünkü tuhaf yerlere gidiyorlar. Kapsam dışında oluyorlar. Falan filan. Fıstık. En alttakiler belki olur. Oldu ama kötü oldu.
Ha, bu da arabada değil.
Aha binecek, arabaya binecek birazdan.
Ama hangi arabaya?
Oha.
O tek kişilik arabaları seviyor. Arkamızda biri daha var. Belki o da. Neyse arkadaşlar.
Aha araba, çabuk çabuk çabuk.
Şöyle. Aha.
You'll end up in cuffs.
İşte bu.
Adamı gönderdim tuhaf bir yere. Haha. Arkadaşlar bir trollemin yolunda daha gördünüz. Bir adam, bir salak burada. Taburada ileride. Salak ileride. Neyse.
Sana doğru geliyor.
Aynen. Abi ben en azından bana yaklaşamıyor.
Tamam mı yapıyorsun?
Eee ne oldu ne yaptın ne? Ben de yok. Neyse arkadaşlar. Başka neyi vardı? beş taneydi.
Dört.
beş tane yapmış. Hatırlamıyor musun?
Yo.
Ee, dört. Arkadaşlar e, oynadığımıza göre, böyle de yaptığımıza göre bu bölümümüz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Elveda.
İyi seyirler.
İyi seyirler mi? Ha bir de arkadaşlar iyi seyirler demişken kamera arkaları videoları da koyacağım yakında. Çok yakında Minecraft hazırda. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.